Merhaba arkadaşlar, iyi misiniz? Nasılsınız? Ben bunu çok iyiyim. Bugün arkadaşlar sizinle beraber ne yapıyoruz? Arkadaşım, ya arkadaşım demeyeyim. Kuzenime troll çekiyorum arkadaşlar. Ya şöyle arkadaşlar, şimdi bu geldi abi, video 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 video. Tamam mı? Ben de tamam dedim, e-futbola gir lan, maç yapacağız. Sonra ben de böyle maç süresini ayarladım, uzatmalar falan filan derken ben de buna bir tane şöyle dedim ki niye ben bunu troll videosu çekmiyorum. Kendime her şeyi mükemmel verdim, ona çok kötü verdim. %1000 ihtimal 0-0 virgülle yenileceğim. Ama o %1000 bin bin ihtimalle yenilecek. Ben de yeneceğim. Şimdi o da hazır vermiş. Ben de verdim arkadaşlar. İnanılmaz bir maç olacak. Ay, o kadar hızlı konuştum ki nefesim kalmadı lan. <gasps> Ölüyorum. Şaka yaptım, ben ölmem ki. Tabi Allah öldürmezse inşallah yaşarız. Girelim bakalım. Bir şey söyleyeyim mi? Ben buna fark atarım. Yalnız çok iyi değil mi kadro? Bakın. Ya oraya Lewandowski bence olmadı mı? Ben Lewandowski'yi biraz daha severim. Gelişine şut falan. Bak mesela Harry Kane'de yükselen top var diye biliyorum. Yokmuş. Ama gelişine şut yok. Ya bu adam şimdi kafayı kontrol edip mi vuracak? Ben ya burada Lewandowski'yi seçerim. Şimdiki onun kadrosunu göstereceğim. Şuralara bakalım. Böyle full zaten. Şuraya bak. Bir de bunun kadrosu arkadaşlar. Bunun kadrosu ezik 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 double ezik. Evet. Eziklerle dolu. Hadi bakalım. Geçelim. Evet abi. Ben de ya şu Guardiola'dan sıkıldım. Luis Roman'dan, işte bizim menajerden. Onun yenisini alacağım şimdi. Futbol parası biriktiriyorum arkadaşlar. Ne yapıyor lan bu? Kafa 1 milyon oldu herhalde böyle yapınca. O korner. Beyler, kornerin taktiğini söyleyeyim mi? Nerede şu? Altı pas. Tık, gole bak.
Ben vuramadım. Siz bana aldırış etmeyin. Dakika bir gol bir oluyordu. Şöyle verdik. Hızlıca Mbappe açtı. Levon. Ah be. Evet Neymar. Muhammed Salah Ito. Geçmez o top diyoruz. Neymarinho. Çok güzel vurdu. Şöyle inşallah izletir. Yani şöyle ah be. Mike'lan son anda çıkarmış. Bak bu sefer gol geliyor, hissettim. Biraz daha şöyle derinden. Beyler oynamayalı uzun zaman oldu. <laughs> Vallahi diyorum. Ne yapıyor? Aa! Tövbe tövbe, o kasma yüzü. Phil Foden. Çok uzaktan çok kötü vurdum. Benim hatamdı. Biz bu ara bununla şeyler kuruyorduk böyle. O yemek site oluyordu, ben tokat site oluyordum. Ve hep de onu tokatlıyordum yani. Benim troll yapmama gerek yok illaki. İlla yeniyordum ben bunu. Şimdi Allah seni ceza vermeye Messi ya. Ya Messi. Oğlum ben ne yaptım? Benim suçum yok. Messi'nin suçu var. Ben bu halde buna yenilirsem kendimi kınarım. Vallahi diyorum. Bir şey yok. Bak kasıyor. Futbola geçtiğinde kasıyor. Müthiş bir orta gerçekten. Böyle bir orta görülmez gerçekten ya. Bu nedir? Ya bunun indirmemesi gerekiyor. Aşağı bakıyor oğlum hepsi. Oğlum bunun... Aa, ne yapıyor ya? Hop hop abi.
Theo Hernandez ileri vurdu Colmin. Kunde. Oğlum bu ne lan? Hadi bakalım. Ribery en uzağa oynadı. Theo Hernandez çalıma. Messi! Messi o hatasını telafi ediyor. Çalımlarla geldi oraya. Theo Hernandez pazara gitti. Ve burada evet ya göstermeyeceğini biliyordum. Kai Havertz, Neymar Junior. Şimdi biraz daha odaklı oynayacağım. Bunu sinir etmek istiyorum. Bu troll oğlum. Troll. Troll ne ya? Offside yok bu arada. Ne? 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 Ve Lewandowski. Bir golden sonra ikincisi geliyor zaten. Sıkıntı etmeye gerek yok. Şurada Kunde'ye bakarak zaten Lewandowski'yi oynadım. Ona göre Messi ile gidecektim tekrar. Ama Kunde'yi önde görünce vereyim dedim Lewandowski'ye. Ve 2-0 oldu. <laughs> Kafayı yedi. Alex Arnold buradan açmıyor muydu? Benim direkt yok. Oo. Ribery var. Ribery açarım. Ribery'yi açarım. Çok da güzel değil sanırım bu. Evet. İyiydi de olmadı. Tekrar. Ribery gel buraya. Yakına niye geliyorsun oğlum? Altı pas dedik. Bu da olmadı sanırım. Lewandowski! Lewandowski! Abi olmadı dedim. Adam öyle bir kafa vurdu ki. Abo! Ben kime gol atlıyormuşum? Keçi boynuzu var direkt adamda. Ama bunu gösteriyor. Oo, Kunde tutmuş lan zaten. Abo. 3-0. Ben biliyorum bak. Şu anda çıldırıyor eminim.
Aa! Aa! Hadi be. Ama artık biraz uzaktan deneyeceğim güzel goller atmak. Mesela buradan şöyle bir çakalar. Hayır. Neymar Junior 4-0 yapıyor. Abi. Çocuk kafayı yedi. Mike'dan çıkıp ne yapıyorsun? Ben bunu illa bir yerde alacağım. Biliyordum. Ama böyle güzel bir pas vereceğimi bilmiyordum. Messi. Messi. Ankaralı Messi. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Şereflerinizle. Oğlum biz bir gol daha mı attık lan? Öf, Salah'ı yapıştırmış. Konyalılar üzgünüm. Sizin tahminler tutmadı vallahi. 3-0 yapmışız. Şimdi Kunde verdi Muhammed Salah. Salah. De Bruyne aslında güzel oynadı. Hop. Lewandowski'nin kaçacağını düşündüm de. Bu halde gol atması bile onun çok zor ya. Ne oluyor? Oyundan mı çıktı bu? Sen bilerek atmadın da yani. Oyundan çıktıysa. Bütün atları ileri veriyorum hadi. Abi o oyundan sen genetik mi çıktın? Ne oluyor?
Beyin hücreleri yanmış olabilir mi bu çocuğun? Yani çocuk diyorum da bu arada yani adam. Gidip şimdi yani kanalı kapatmasınlar. 6. Sinirden ne yapacağını bilmiyor. Onlar da osurmadım. Ağzımdan çıktı. Oha lan. E yok. Ay. Biz 4'e doğru gidiyoruz bu arada. Fark attık. Virgil van Dijk. Ya ben kanka ya Van Dijk defansa çıkmış. Ben ne yapayım da? <laughs> Çıldıracağım. Abi 7 mi oldu? Kaç oldu? 7. Şu anda evde var ya böyle bir bombardıman. <laughs> Zaten ilk yarı anca bitti. En azından bir kendisine gelir. Ama hey maşallah ya. Yani yine iyi oynadı abi. İlk yarıdan 7-0. Oğlum ya bu çocuk şununla ne yapıyor? Tamam geldi. Gelmesine sevindim. Videonun yarım kalmasını istemiyorum. Gidip çocuk bana <laughs> çekelim dedi zaten. Ya ben niye çocuk diline alışmışım ya? Kanka kasması halde alamıyorsan ya bu senin sorunun, benlik. Burada hiç sıkıntı yok. Ya bak kastı, ben durdurdum alamadım yani, durdurdum derken hile mile yok yani. Oyun durdu kendi benim telefon. E sen alamadın. Bak hata da o batırdı. Önüm bomboş, niye gitmiyorsun? Lewandowski sen ona yetiş. 36 yaşındasın. Ona verecek. Tamam. Yani Lewandowski.
Oh. Bu arada oyundan mı çıkıyor anlamıyorum ki. Ne yana verecek. Bak kasıyor. Benden. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Demir takalım. Gidip Upamecano'ya niye kullandırırsın ki? Adamın defans. Hello. Kardeşim arıza mı yaşıyorsun? Allah Allah. Anlamıyorum ki. Ananı Konyalılar gol attınız la. Beyler GS tayfa. Konyalılar gol attı. Oha! Oha! Ey yuh Foden. Ya pas mı veriyorsun? Rovaşata mı çekiyorsun? Aa, boşluğa bak. Aa, ben çok kötü oynadım. Gidip rovaşata atmam yok mu? Tamam. Bak bu yine çıktı ya. Hadi be. Ya şöyle bir tane uzaktan saplamak istiyorum. Başlık çıksın oğlum. Bu sefer yine Ribery kullansın. Ben tekrar şöyle altı pas. Ribery Lewandowski ilişkisini sevdim. Virgil van Dijk olmadı ya. 7 oldu da atamıyoruz. Bak bence bende sıkıntı yok ha. Bu bir şey yaptı. Geldi, vurdu. Gol oldu sandım. Yemin ederim gol oldu sandım.
Altı pas. Çok güzel orta diyemem. Kötü de diyemem. 4-1. Konyalılar üzgünüm. Şöyle bir oynadık. İndirdi Van Dijk. Verdi Messi. Hocam ver ya. <laughs> Haydi. Şimdi buradan atalım. Evet. Ya çok uzak ama ya. Girmez he. Birinde ölü yaprak olsa. Girmez buradan. Yok yok girmedi. Ben biliyorum girmeyeceğini çünkü. Neymar. Şöyle hadi. Neuer güzel oyna. Van Dijk indirir misin ya? Bunu da indirdi. Messi helal koçum. Bastoni boşluk bırakmıştı. Şöyle oynadım. Bak kasmadan dolayı pas veremedim. Şöyle Neymar. Neymar'ın çalımlara gel. Messi. Oh be. Mike. Şimdik. Kankacığım yeter ama. Ne deniyorsun? Bana açıklayabilir misin? Van Dijk. Lewandowski. Ah be. Hadi abi. 2 dakika. 2 dakika.
Bir golü olsun bak, bir. Bir golü olsun ya. <laughs> Onu da atamayacak. Tamam, maç bitti yani. Yani arkadaşlar gördüğünüz üzere çok belliydi zaten böyle bir şey olacağı. Ya ondan dolayı sıkıntı etmeye gerek yok. Like baban atmayı unutmayın. Bay bay.